Bize ulaşabilirsiniz biliyorsunuz. Millet ve memleket için dertlenenleri davet ediyoruz her sabah. Derdi olanları davet ediyoruz her sabah sabah ajansına. Coşkun Uçarer, hayırlı sabahlar olsun. Rabbim askerimizin, polisimizin tek kurşununu dahi ziyan etmesin. Hepsi hedefini bulsun, bu terörü ve teröristleri kurutsun demiş Coşkun Uçarer. Teşekkür ediyoruz. Raşit Yücel akademisyenlerle ilgili tepkisini bildirmiş sevgili seyirciler. Biz de böyle bir kravatla geldik evinize. E, bu akademisyenlere inat, devletimizin yanındayız, milletimizin yanındayız. Devlet ve millet el ele, gönül gönüleyiz. Sevgili dostlar, bunu sadece lafla değil, böyle bir kıyafetle de aktaralım istedik. Ey o vicdansız akademisyenler, insafsızlar, aydın dedikleri ama aslında aymaz olanlar, ayamayanlar. Şimdi Diyarbakır'da Çınar Emniyet Müdürlüğü'nde hayatını kaybeden beş aylık bebeği de mi devlet katliam yaptı, öldürdü? Devlet kendi kendine mi katliam yapıyor? Bu bombaları kim patlatıyor? Askere, polise, hendeklere yatıp siper alıp kim ateş ediyor? Vicdansızlar. Abi hem katil devlet diyorlar hem de devletten maaş alıyorlar. Bu nasıl bir iş demiş bir seyircimiz. Sebahattin Doğan adlı seyircimiz, soyadı yok. Sebahattin Demirci, ey milletim uyan, sağcı, solcu fark etmez, vatana sahip çık. Herkes kendini belli ediyor, görüyorsun demiş Sebahattin Demirci. Devam ediyoruz haberlerle birlikteliğimize sevgili seyirciler.